Satıcı veya sağlayıcıyla uyuşmazlığa düşen tüketicilerin daha hızlı, masrafsız ve kısa sürede çözüme ulaşabilmelerini sağlamak amacıyla mahkeme dışı çözüm organı olarak 1995 yılında Tüketici Hakem Heyetleri kurulmuştur. İllerde Ticaret İl Müdürlüğü, ilçelerde kaymakamlık bünyesinde oluşturulan tüketici hakem heyetleri, tüketicinin hak arama yollarını kolaylaştırmakta ve yargının yükünü azaltmaktadır. Başvurular, uyuşmazlık konusunu içeren dilekçenin varsa delil oluşturan ilgili belgelerle birlikte tüketici hakem heyetine verilmesiyle yapılır. Tüketici Hakem Heyetleri Yönetmeliğinin ekinde yer alan başvuru formu kullanılarak da başvuru yapılabilir. Form kullanılmadan yapılan başvurularda başvuru sahibinin adı, soyadı, TC kimlik numarası, adresi ve varsa diğer iletişim bilgileri, uyuşmazlık değeri ve talebiyle şikayet edilene ilişkin bilgilere yer verilmesi zorunludur. Tüketici hakem heyetlerine E-Devlet kapısı üzerinden Tüketici Bilgi Sistemi yani TÜBİS veya akıllı telefonlara yüklenecek mobil tüketici uygulamasıyla elektronik olarak da başvuru yapılabilir. Bu başvuruların geçerli olabilmesi için uyuşmazlıkla ilgili başvuru formunun eksiksiz olarak doldurulması, varsa bilgi ve belgelerin sisteme yüklenmiş olması ve yapılan başvurunun güvenli elektronik imza veya mobil imza ile imzalanmış olması gerekmektedir. Tüketici hakem heyeti kararları tarafları için bağlayıcıdır. Yerine getirilmemesi halinde tüketici hakem heyeti kararı İcra ve İflas Kanunu'nun ilamların yerine getirilmesi hakkındaki hükümlerine göre yerine getirilir. Taraflar tüketici hakem heyetinin kararlarına karşı tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içinde tüketici hakem heyetinin bulunduğu yerdeki tüketici mahkemesine itiraz edebilirler. İtiraz, tüketici hakem heyeti kararının icrasını durdurmaz. Tüketici hakem heyeti kararlarına karşı yapılan itiraz üzerine tüketici mahkemesinin vereceği karar kesindir.